Haftanın enlerinde bakalım Nuray Sayarı bize ne söylüyor? Ve burcunuz ne diyor haftanın enlerinde? Haftanın en şanslısı demiyorum. En şanslıları kimler? Gelsin bakalım ekrana. En şanslıları Boğa ve Başak. Alkışlıyoruz Boğa ve Başak'ı. Peki şanslısınız, şansınız bol olsun. Haftanın en şanslısı kim? Biliyorsunuz artık, değil mi? Duyar gibiyim. Gelsin ekrana. Haftanın en şanslısı aslan.
Aslan.
Neye dikkat edecek aslan?
Yani lütfen gizli saklı hiçbir şey yapmayın. İntikamcı duygular içerisinde yaşamayın. Bunlara dikkat edin.
Evet. Haftanın en paralısı demiyorum. Haftanın en paralıları geliyor ekrana.
En paralıları.
Siz bu hafta gerçekten maddi anlamda çok büyük kazançlar sağlayacaksınız ve haftanın en paralıları sizsiniz. Kimler peki? Bir görelim. Başak, akrep, yay.
Yay.
Keseniz dolsun inşallah. İnşallah. Haftanın en mutlusu gelecek ekrana. Bu hafta mutluluk sizin için çok yakın. Kim geliyor? Haftanın en mutlusunda buyurunuz, en mutlu burcumuz yaylar.
Yay burcu.
Yay, bu hafta gerçekten mutluluğu doya doya yaşayacaksınız. Allah'ım inşallah daim etsin. Peki o haftanın hem şanssızı hem de çok mutsuz. Üzülerek söylüyoruz ama aslanlara. Ama ne diyoruz? 7 gün.
Aynen.
7 günden sonra geçecek.
Duruşunuza dikkat edin. Kendinizden emin olun. Kaygı ve huzursuzluk yapmamaya da özen gösterin.
Yapmayın. Bu haftanın en uyumlu çiftleri kim? Eğer siz ve eşiniz bu burca sahipseniz gerçekten bu hafta mutluluğu doruklarda yaşayacaksınız. Ve bu hafta çok mutlu olacaksınız. Kimler haftanın en mutluları? Getiriyoruz ekrana. Oğlaklar ve balıklar. Mutluluğunuz daim olsun. En uyumlu, değil mi?
Evet.
Çok güzel beraberlik yaşayacaklar bu hafta.
Son derece birbirlerini anlayabilecekler, birbirlerini sıkıntılardan kurtarabilecekler.
Süper. Peki en uyumsuzu kim? Yani bu hafta gerçekten partneriniz bu burca sahipse dikkat etmeniz gerekiyor.
Dikkat.
Peki kim? Gelsin ekrana. Koç ve Başak. Neye dikkat etsinler?
Şimdi konuşarak çözülür. İletişim problemleri olabilir.
Hı hı.
Koç kadınlarını ve koç erkeklerini dinleyici olmak konusunda uyarıyorum.
Hı hı.
Kendinizi hep haklı görmeyin.
Karşınızdakine de önem verdiğinizi hissettirin.
Hisset.
Başaklara da diyorum ki hiçbir olayı takıntı haline getirmeyin.
Aşkta kim kazanıyor bu hafta? Getiriyoruz ekrana. Aşkta kazananları bu hafta sizin haftanız olacak.
Başak ve kova.
Başaklar ve kovalar. Yaşasın. Peki ya bu hafta gerçekten sizin için çok zor gidecek. Siz aşkta da kaybedeceksiniz. Hem mutsuzsunuz, hem şanssızsınız, hem aşkta kaybediyorsunuz aslanlar. Ama merak etmeyin, bu da geçici.
Geçiyor, her şey geçiyor.
Bir şarkı var ya, bu da gelir bu da geçer ağlama diye.
Her şey geçiyor neticede.